iki bin yirmi altı Dacia Solenza'nın iç mekanına adım attığınız anda sade ama kendinden emin bir atmosfer sizi karşılıyor. Bu kabin, Dacia'nın pratiklik felsefesini modern tasarım anlayışıyla birleştiren net bir karakter ortaya koyuyor. Sürücü odaklı yerleşim, direksiyon başına geçildiği anda kontrol hissini güçlendiren bir düzen sunuyor. Gösterge paneli, geniş dijital ekranıyla ilk bakışta dikkat çekiyor ve net okunabilirliğiyle sürüş sırasında güven hissini artırıyor. Yüksek çözünürlüklü dijital gösterge ekranı, hızdan sürüş bilgilerine kadar tüm verileri berrak grafiklerle aktarıyor. Ekranın konumlandırılması, göz yorgunluğunu azaltacak şekilde ideal bir görüş açısı sağlıyor. Direksiyonun hemen arkasında yer alan bu ekran, modern otomobil beklentilerine güçlü bir yanıt veriyor. Direksiyon simidi, Dacia logosunu taşıyan sade ama fonksiyonel tasarımıyla öne çıkıyor. Çok fonksiyonlu direksiyon üzerindeki tuşlar, sürüş sırasında dikkat dağılmadan kontrol imkanı sunuyor. Direksiyonun kavrama hissi, uzun yolculuklarda bile konforu destekleyen bir yapı sergiliyor. Gösterge panelinin ortasında yer alan yüzer tip multimedya ekranı, iç mekana çağdaş bir hava katıyor. Bu ekran, keskin grafiklere sahip kullanıcı arayüzüyle teknolojik beklentileri karşılıyor. Dokunmatik yüzeyin tepkileri hızlı ve akıcı bir kullanım deneyimi sunuyor. Ekranın konumu, sürücünün yoldan gözünü ayırmadan bilgiye ulaşmasını kolaylaştırıyor. Multimedya sistemi, sade menü yapısıyla her yaştan kullanıcıya hitap eden bir kullanım sunuyor. Havalandırma ızgaraları, yatay ve ince formuyla gösterge paneli boyunca dengeli bir çizgi oluşturuyor. Bu yatay tasarım, iç mekanın daha geniş ve ferah algılanmasını sağlıyor. Havalandırma kanallarının yerleşimi, kabin içinde homojen bir hava dağılımı hedefliyor. Gösterge panelinde kullanılan dokulu yüzeyler, hem görsel hem de dokunsal kalite hissini yükseltiyor. Malzeme seçiminde sadelik ön planda tutulurken, sağlamlık hissi net biçimde korunuyor. Siyah ağırlıklı iç mekan rengi, derin kırmızı detaylarla güçlü bir kontrast oluşturuyor. Bu kırmızı dokunuşlar, kabine dinamik ve modern bir karakter kazandırıyor. Derin kırmızı tonlar, özellikle panel detaylarında ve dikişlerde kendini hissettiriyor. Siyah ve kırmızının uyumu, sportif ama ölçülü bir atmosfer yaratıyor. Orta konsol, sürücünün kolay erişimine göre şekillendirilmiş bir yapı sunuyor. Konsolun genel tasarımı, gereksiz karmaşadan uzak tutulmuş. Fiziksel klima kontrol düğmeleri, pratik kullanım anlayışını destekleyen bir tercih olarak öne çıkıyor. Bu düğmeler, dokunarak kolayca ayarlanabilen net geri bildirim sağlıyor. Klimanın kontrol alanı, multimedya ekranıyla görsel bir uyum içinde konumlandırılmış. Orta konsoldaki saklama alanları, günlük kullanım ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanmış. Anahtar, telefon ve küçük eşyalar için yeterli alan sunuluyor. Vites bölgesinin çevresi, sade çizgilerle düzenlenmiş ve ferah bir görünüm sunuyor. Konsolun alt kısmındaki detaylar, işlevselliği ön plana çıkarıyor. Koltuklarda kullanılan kumaş ve deri benzeri kaplamalar, dayanıklılık ve konfor dengesini yansıtıyor.
Oturma yüzeyleri, uzun sürüşlerde destekleyici bir yapı sunacak şekilde şekillendirilmiş. Sırt destekleri, günlük kullanımda yorgunluğu azaltmaya odaklanıyor. Koltuk tasarımı, Dacia'nın ulaşılabilir konfor anlayışını net biçimde ortaya koyuyor. İç mekandaki dikiş detayları, özenli bir işçilik hissi yaratıyor. Kırmızı dikişler, siyah yüzeyler üzerinde dikkat çekici ama abartısız bir vurgu oluşturuyor. Kapı panelleri, gösterge paneliyle uyumlu malzemelerle tamamlanmış. Kapı içlerinde kullanılan dokular, bütüncül bir tasarım dili sunuyor. Kol dayama alanları, sürüş sırasında konforu artıracak yumuşaklığa sahip. Elektrikli cam düğmeleri, sade ve anlaşılır bir yerleşime sahip. İç mekanın genel ergonomisi, kullanıcı dostu bir deneyim sunmayı amaçlıyor. Her kontrol elemanı, mantıklı bir konumda yer alıyor. Sürücü koltuğundan tüm ana fonksiyonlara rahatlıkla erişilebiliyor. Ön camdan sağlanan görüş açısı, ferah bir sürüş hissini destekliyor. A sütunlarının ince yapısı, kör nokta hissini minimuma indiriyor. Gösterge panelinin üst kısmı, yansımayı azaltacak şekilde tasarlanmış. Bu detay, güneşli gündüz sürüşlerinde sürücü konforunu artırıyor. Showroom aydınlatması altında iç mekan, malzeme kalitesini net biçimde ortaya koyuyor. Işık, yüzeyler üzerinde doğal yansımalar oluşturarak gerçekçilik hissini güçlendiriyor. Kırmızı detaylar, parlak ışık altında daha derin ve zengin bir ton sergiliyor. Siyah yüzeyler, ışığı dengeli şekilde yansıtarak premium bir algı oluşturuyor. Genel kabin tasarımı, abartıdan uzak ama çağdaş bir çizgi izliyor. Dacia Solenza'nın iç mekanı, günlük kullanıma odaklanan akılcı bir yaklaşım sergiliyor. Bu yaklaşım, teknolojiyi karmaşıklaştırmadan sunmayı hedefliyor. Dijital ekranlar, analog sadelikle dengelenmiş bir yapı oluşturuyor. Kabin genelinde hissedilen düzen duygusu, sürüş sırasında rahatlık sağlıyor. Gereksiz süslemelerden kaçınılması, uzun vadeli kullanım için avantaj sunuyor. İç mekanın genel sessizliği, kullanılan malzemelerin uyumunu yansıtıyor. Panel birleşim noktaları, sağlam bir montaj hissi veriyor. Her detay, dayanıklılık düşünülerek tasarlanmış izlenimi bırakıyor. Sürücü ve yolcu için sunulan alan, sınıfına göre yeterli bir ferahlık sağlıyor. Ön yolcu tarafındaki panel tasarımı, sürücü tarafıyla uyumlu bir denge kuruyor. Kabin simetrisi, görsel olarak düzenli bir algı oluşturuyor. Tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde, iki bin yirmi altı Dacia Solenza'nın iç mekanı net bir kimlik kazanıyor. Bu kimlik, erişilebilir modernlik ve pratik konfor üzerine kurulu. Gösterge panelinden koltuklara kadar her parça, günlük hayatın ihtiyaçlarına cevap veriyor. İç mekan, sürücüyü yormayan bir sadelikle karşılıyor. Aynı zamanda teknolojik dokunuşlarla güncel kalmayı başarıyor. Derin kırmızı ve siyah renk uyumu, araca karakter katan önemli bir unsur olarak öne çıkıyor. Bu renk kombinasyonu, iç mekanı sıradanlıktan uzaklaştırıyor. Solenza'nın kabini, uzun süre vakit geçirmek isteyeceğiniz bir ortam sunuyor. Her detay, kullanıcıyla sessiz bir uyum kurmayı amaçlıyor. Sonuç olarak iki bin yirmi altı Dacia Solenza'nın iç tasarımı, dengeli, akılcı ve modern bir yaklaşımı temsil ediyor.
Bu iç mekan, işlevselliği ön planda tutarken estetikten ödün vermiyor. Dacia'nın erişilebilir otomobil anlayışı, bu kabinde net biçimde hissediliyor. Sade çizgiler, doğru teknoloji ve ölçülü renk kullanımıyla tamamlanıyor. Ortaya çıkan atmosfer, güven veren ve çağdaş bir sürüş alanı sunuyor. Bu kabin, günlük hayatın temposuna uyum sağlayan sessiz bir yol arkadaşı gibi hissettiriyor.